AIBias nedir?
Şimdi ben şunu sorayım öncelikle. Yapay zekalar adaletli, önyargısız çalışan bir yapıya mı sahip? Öyle mi diyorsun? Bir arkadan bir kaş göz hayırlar dönüyor.
Hayır.
Şimdi yapay zeka ön yargılı bir yapı değil demek aslında yanlış olan bir şey. Çünkü yapay zeka bizim üretmiş olduğumuz verilerle karar alabilen ve bizim üretmiş olduğumuz verileri kullanarak bize kararlar üretebilen, cevaplar üretebilen bir yapıya sahip. Şimdi baktığınız zaman AIBias dediğimiz kavram yapay zekanın ön yargılı sonuçlar üretmesi. Mesela bununla alakalı bir makale vardı. Makale mutlu bir aile tasvir eder misin, görsel olarak üretir misin diye bir senaryo sorulduğu zaman ya da istendiği zaman otomatik olarak beyaz insanlara yer veriyordu. Çünkü geçmişte var olan verilerde siyahi insanların bir mutlu olaylara karışma olasılığının beyaz insanlardan daha düşük seviyede olduğunu söylüyordu. Yine erkek kadın noktasında da ciddi derecede cinsiyetsel ayrımların olduğu söz konusu. Yani düşünün, insanlar nasıl bir kafa yapısındaysa yapay zekada o insanlardan bir şeyleri öğrendiği için otomatik olarak ön yargılı ve bakış açısı sığ olabilecek senaryolara sahip olabiliyor. AIBias dediğimiz kavram da aslında bu ön yargıları incelediğimiz, ön yargılara beraber baktığımız, detaylandırdığımız bir alt kategori diyebilirim.